<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birinci sezon, ikinci sezon, ikinci bölümü diğer bölümdeyiz. Bildiğiniz şeydi. Yenemiyordum şeyi. Bunu yenmiş diye sayayım demiştim. Diğerine geçelim. Videoyu tabii ki izlemeden olmuyor. Neyse. Ben videoyu izlemeden. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Bekliyoruz, daha bekliyoruz. Bu arada burada az önce Bob böyle bir siyahlaştı ya. Şimdi Bob'un yüzüne bakın. Şimdi ne olacağını göreceksiniz. Selamun aleyküm. Al sana Bob abi. Al sana siyah Bob. Oha oha. Oha oha kardeşim, yavaş yavaş.
Sayın Başkan, bu kule sayesinde pizzayı tüm dünya tanıyacak tabii sizi de.
Tamam. Neyse arkadaşlar, biz devam ediyoruz. Hadi bakalım.
2, 3,
Wow, wow. Ölüyorum. Bu neydi lan? Neyse geçelim. Ölüyorum. Öldük. <laughs> Ama zor kurtardım.
Sayın Başkan, bu kule sayesinde pizzayı tüm dünya tanıyacak tabii sizi de.
Güzel kurtardım ama. Kabul edin, güzel kurtardım orayı.
Böyle kuleler Roma, Venedik,
1, 2, 3. Allahu Ekber. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Öldük. Öldük. Öldük arkadaşlar. Öldük. Hemen tekrar deniyoruz. Bir dur. Hemen tekrar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allahu Ekber.
Sevgi dolu bir tebessüm artı içim labne ile hazırlanmış eşsiz tarifler ve paylaşılan güzel anlar.
Mega Bob geldi. <laughs> Bob'un babası geldi, babası.
İnanmıyorsanız al sana baba. Bob'un delisi geldi. Deli Bob geldi. Lan ben bunu easy'de yendim. Bir dakika, ben bunu easy'de yendim. Doğru ya, ben bunu easy'de yendim. Ben bunu easy'de yendim arkadaşlar. Unutmuşum. Hemen easy'yi açıp geliyorum. Bir dakika.
New York'tan Fit Me fondöten.
Bir dakika. Şu reklam geçse.
Kil içeren formülüyle ciltteki parlamaları ve gözenek görünümünü gizler.
Ya da bir kere daha deneyek mi la? Bir kere daha deneyek hatta.
Tercihi Fit Me fondöten.
Bir kere daha deneyek.
Sensation
Ama burada da bayağı zorlu.
Maybelline New York'tan.
Kurtardım galiba. İşte burası zorlu. Güzel kurtardım ha. Yendim. %90 galiba yendim. Ölüyorum. Çok az canım var. Gittik. Neyse. Ben arkadaşlar hemen izle açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada kolay oldu çünkü easy'yi açtım. Hadi bismillah. Bu arada bu tek bölümlük olacak çünkü 3 bölüme ayrılacak bu. Çünkü birazcık zorlu geliyor. Şuna bak. Bu birazcık video uzun oldu çünkü diğeri birazcık uzun. Bakalım. Bakalım. Bu arada bayağı iyi karakter var. Bu arada Bob'un bu halini ben çok sevdim arkadaşlar. Hadi bismillah. Bu arada Bob'un normal hali bunun olmadığını göstereceğim. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Hadi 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 Geçtim mi?
Dayımlar da
Geçtim mi ya? O kadar mı?
hala yapmıyor.
Bu kadar mıydı ya? Ciddi misin?
Ne doğru?
Bir dakika bakalım bu kadar.
Ya oğlum mesajı okudum şeyde.
Arkadaşlar, bu video çok uzun olacağı için video bu kadardı. Hepinize görüşürüz.